Ben tırmanacağım. Devam edeceğim. Fotoğraf çekeceğim. Fotoğraf çekeceğim. Biraz daha devam edeceğim. Minibüslerin orada buluyorum. Olur mu? Bir şey yok, içecek var sadece. Hayır, yemek var.
Öyle yapalım o zaman arkadaşlar, bakın düz, düz, düzeltiyorum. yirmi dakika sonra ilk anlatım yer olduğu yerde toplanalım, oradan beraber çıkalım.
Kutu ya tokat.
Bayram öncesi diyelim, üç günlük bir tatil için geldik. Öncesinde bir Karadeniz turu yapacağız. Sümela'ya da uğramış olduk.
Nasıl buldunuz buraları?
Çok güzel, her şey çok güzel, yeşil. Her yerde su, dere yatakları çok güzel.
Daha önce gelmiş miydiniz?
İnanılmaz. dokuz yıl önce falan gelmiştik. Daha önce bulunmuştuk. Çok sevdiğimiz için tekrar geldik. Yani doğası hiç değişmemiş. En çok o mutlu etti. Ama Sümela geldiğimden e, eskiye nazaran çok farklı. Daha geliştirilmiş restorasyonlarla. Ben çok mutlu oldum açıkçası ülkem adına. Çok güzeldi.
Teşekkür.
Doğu Karadeniz turuna çıktık ailemizle beraber. Bugün de Sümela Manastırı'nı ziyaret ettik. Şu anda o ziyareti gerçekleştiriyoruz.
Daha önce gelmiş miydiniz? İlk defa mı geliyorsunuz?
Yok, daha önce gelmedik. İlk defa geliyoruz. Ee, ana Doğu Karadeniz'in bu güzel doğal güzelliklerin yanında farklı bir tarihi güzellik. Bu bize şunu gösteriyor, yani bana özellikle e, Anadolu insanının hoşgörüsünü ve tarihe olan saygısını gösteriyor. Ee, Anadolu zengin bir kültür geçmişine sahip ve çok şükür de e, Büyük Türkiye Cumhuriyeti Devleti günümüzde bu kültürel mirasa hakkıyla sahip çıkıyor. İnşallah çıkmaya da devam edecektir. Bu dünyanın her yerinde çok da olan bir şey değildir. Bu hem bizim devletimizin hem de milletimizin hoşgörüsünü ve tarihe olan saygısının bir göstergesidir.
Biz aslında Gaziantep'te öğretmeniz. Ee, burada eşimin kardeşi çalışıyor. Onun yanına ziyarete geldik. Gelmişken de buranın tarihi güzelliklerini görmek istedik.
Nasıl buldunuz? Beğendiniz mi?
Gayet güzel, güneşli bir güne de denk geldik. Burada biraz üşüyoruz ama şu anda keyifli oldu. Çocukla beraber biraz yorucu oluyor ama şu anda güzel gidiyor.
Teşekkür ederim.
Bir şey yok, içecek var sadece. Hayır, yemek var.